Merhabalar, herkese iyi günler. Çok merak edilen bir soruyu cevaplamak istiyorum. Bu araçları kullanmış biri olarak. Opel Astra J kasa iki bin on yıl, on iki yılından iki bin yirmi yılına kadar üretilen kasa ile ilgili. Hangi kasadan alalım, hangi motor daha verimli diye. bir dört turbo motorunu uzun yıllar kullandım. bir altısını kullandım. bir üç dizelinde kısa bir süre kullanma deneyimim oldu. Bu üç aracın da yıldan yıla motorunda iyileştirmeler yapılmıştır. iki bin yirmi model bir dört turbo araçlarda bu sorunların, hani önceki belirtilen sorunların neredeyse tamamı, e, sıfırlanmıştır. bir altıya gelirsek, bir altı dizel otomatik versiyonuna araç performansı yüksek fakat yüz onlu ve yüz otuz altı beygirlik paketleri vardı. Araçların yakıtları dizel olmasına rağmen yüksek bir yakıt değerine sahipti. Ama tork ve yol tutuşu olarak zaten Opel ile ilgili konuşabiliriz. Ee, onların zaten, e, artıları malum. bir üç motoruna gelirsek, bir üç, e, EcoFlex motorlar. Bu motorlar da yakıt tüketimi açısından çok çok verimli fakat performans açısından malum Opel aracı ya da Alman araçlarının ağırlığı nedeniyle çok fazla performanslı olmamakla birlikte ideal sürüş ve özellikle, e, yakıt tüketimi önemseyen kişiler için de bu motor tavsiye edilebilir. Yine bu araçların bir altı atmosferik motorlu olanı var. Bu da yüz on beş beygir ve torku çok düşük, yüz elli beş Newton torku olan bir araç. Bu da tamamen performanstan uzak, sadece Opel kalitesini yansıtabilecek yol tutuşu, kasa ve diğer dizaynı aynı. Fakat bu araçlarda şöyle bir durum var. Başlangıcı bir altı Edition paketleri vardı. Bunlar başlangıç paketleri olup sonraki paketlere yönelmek lazım. Bu sefer de, e, fiyatlar yükseğe çıkabilir. O yüzden daha çok zaten tutulan versiyon denilen bir altı dizel ya da bir dört turbo otomatikler daha kullanılmıştır. Opel serisini bu şekilde sonlandırabiliriz. Herkes iyi günler diliyorum.